Pluie, un peu d'amour, un brin de miel, et je danse, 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 danse.
Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Dragon Ball Z En Güçlü 10 Karakter. Buna filmler dahil değil. Rescue of Fi, yani kısaca Frieza'nın geri döndüğü Golden Formula filmi dahil değildir. Hadi videomuza geçelim. Evet, 10. sıramızda Demon King Dabura var. Umarım doğru okudum. Demon King Dabura'yı zaten biliyorsunuz. Kendisi Perfect Cell'den birazcık daha güçsüz oldu. Vegeta tarafından kabul edildi. Bu bile benim için yeterli bir sebep 10. sıraya koymak için.
I'll show you!
Evet, 9. sıramızda bana kalırsa Dragon Ball Z'nin en iyi villain'ı, en iyi kötüsü kısaca Perfect Cell, Super Perfect Cell en son hali, kısaca Vegeta'yı da savaştıktan sonra Trona'da savaştığı hali var ya. Evet o. Super Perfect Cell 9. sırada. Yerini bence birazcık kötü listesi olsaydı kesinlikle 2. sıraya koyardım. Ama burada değil.
Wrong! It's over when I say it's over!
Evet, 8. sıramızda Prens Vegeta var. Benim Dragon Ball evreninde en sevdiğim karakterdir kendisi. Bence değişmeyecektir de asla. Ama yapacak bir şey yok. Dragon Ball Z'de çok daha güçsüz gösterilmek zorundaydı. Ondan çok daha güçlü karakterler vardı. Ama yine de 8. sırasıyla fazlasıyla hak eden bir karakter. Evet, Majin Buu Saga'nın ilk başlangıcında Majin Buu, yani Fat Buu, ne demek isterseniz şişman bu da diyebilirsiniz. Ya, söylemek gerekirse Majin Buu ne demek istiyorsanız onu diyeyim. Ya, boş yere atılmış bir karakter olduğunu düşünüyorum ama yine de güzel bir planda. Evet, 6. sırada Goku var. Pek şaşırdığınızı umut etmiyorum. Goku ne kadar güçlü olduğuna inanırsanız inanın, bana kalırsa hala en güçlü karakterlerden biridir. Ama yine de Goku Goku'dur abi. En güçlü karakterlerden biri sonuçta. Ana karakterimizi 6'ya koymak belki tuhafınıza gidebilir. Ama üstteki sıraları görünce bana hak verebilirsiniz.
Evet. Ana karakterin üzerine Kid Buu'yu koyuyorum. Umarım burada bir yanlışlık sezmezsiniz. Bence Kid Buu Goku'yu her türlü yenebilirdi. Vegeta'nın orada yardımı olmasa, birkaç dakikalık da olsa yardım oldu. Sonuçta Super Saiyan 3 kısaca en iyi Transformer'lardan biri değil. Hatta çoğu yerde en kötü Transformer diye geçiyor. Yani hak ediyor mu? Kesinlikle en kötü olmayı hak ediyor. Sevmediğim bir form. Evet. Bana kalırsa Super Saiyan 3'ün en çok yakıştığı karakter. Gotenks'ten bahsediyorum. 4. sırayı aşırı hak eden bir karakter. Gotenks. Fusion bir karakter. Gogeta bu listede olmayacak. Gogeta ne demek istiyorsanız. Bu listede olmayacak. Bunu da şimdiden belirteyim. Hem buna geçmeden önce de belirtmek istiyordum. Gogeta bu listede olmayacak. Dragon Ball Z'de kanon değildi. Dragon Ball Super'dan sonra kanon oldu. Bunu unutmayın. Üçüncü sırada Ultimate Gohan var. Ultimate ya da Mystic ne demek istiyorsanız istediğinizi diyebilirsiniz. Mystic Gohan. Kendisi açıkça söylemek gerekirse bayağı OP'li. Super Buu'yu çok fena tokatladı. Super Buu büyük ihtimal, yani hatta %100 eminim ki şeyden çok daha güçlüydü. Kid Buu'dan veya Majin Buu'dan çok daha güçlü olduğunu söylemek zorundayım. Burayı hak eden bir karakter daha.
You're making a mistake. I'll make you dead.
Evet, şimdi sırada bana kalırsa Ultimate Super Buu mu denir? Ne denir? Tüm herkesi absorbe etmiş. Gohan, Gotenks ve Piccolo'yu absorbe etmiş. Bu. Ne demek isterseniz deyin. Bence çok güzel. Büyük ihtimal karşımıza çıkabilecek en iyi kötülerden biriydi. Kendisini aşırı severim. Yerini hak ettiğini düşünüyorum. Ama birinci sıraya gücüne yakın bile değildi.
No, don't!
Evet, birinci sırada Dragon Ball evreninde en sevdiğim ikinci karakter Vegito. Birincisi Vegeta zaten. İkincisi de Vegeta oluversin. Vegeta'yı aşırı severim. Vegeta'nın da birinci sırada olması bence kimsenin şeyine gitmez. Birinci sıranın yanına eğer Gogeta olsaydı ikisini denk yapardım. Bu şey değişmeyecek, denk yapardım yani. Vegeta ile Gogeta aynı güçte yani. İkisi de birleşim sonuçta, farklı bir güç oluşacak hali yok. Bana kalırsa liste çok güzel oldu. Bitirelim. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Burada benim boş konuşmamı dinleyeceksiniz. Umarım dinlersiniz veya dinlemezsiniz. Beni pek alakadar etmiyor. Dinlerseniz bu listeyi kafama göre yapmadım. Yani liste zaten çoğu yerde belli, güç seviyeleri belli, şey seviyeleri belli. Dragon Ball Z yani Rescue of V'yi sayarsak tabii ki birkaç değişiklik yaşanıyor. Birinci sırada Whis, ikinci sırada Beerus, üçüncü sırada Golden Frieza. Golden Frieza'nın hem Vegeta'nın Blue'sundan hem de şeyinden çok daha güçlü olduğunu inanıyorum. Güç olarak daha güçlü. Yani power level olarak çok daha güçlü ama staminası hızlı yenildiği için Goku ve Vegeta'dan belli bir süre dayandıkları sürece daha güçsüz kalıyor. Üçüncü sırada, pardon, dördüncü sırada Goku, beşinci sıraya Vegeta'yı koyuyorum. Umarım bu Rescue of V olayı sizin hoşunuza gitmiştir. Yani burayı söylememin temel bir sebebi ise Rescue of V'yi sayanlar için söylüyorum. Yani geri kalanı zaten aynı. Böyle inebilirsiniz aşağıya, ne demek istiyorsanız. Oradan aşağıya aynı sırala devam ediyor. Goku ile Vegeta'yı çıkartın tabii ki. Güzeldi. Hadi ben kaçtım. Eğer buraya kadar dinlediysen Dragon Ball Z en iyi animedir. En iyi animedir.
Got out of bed.